Evet arkadaşlar, güzel bir yere geldik çekime. Herkes fotoğraf peşinde. Abimiz orada. Çekimlerle meşgul. Harika görüntüler.
Abi gelmeniz lazım.
Ne var?
Kırlangıç kuyruğu var. O kadar güzel poz vermiş ki.
Geldim.
Evet, kırlangıç.
Ulan bir de kaplan olsun da görüverem ben buyur yani.
Bir görelim onları, bir çekim yapacağız.
Abi bak nasıl güzel ya. Nasıl poz vermiş ya. Ben çekmeden siz çekin.
Abimiz de burada.
Çek Hakan çek, fark etmez değil mi?
Evet, kırlangıç kuyruk aldık.
Kırlangıç kuyruk. Evet. Harika.
Fotoğraflarını çekiyor şu anda. Abimiz şu anda onu çekiyor. Harika. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hı hı.
Evet.
Şu anda hareketsiz halinde.
Uyuyor şu anda.
Yerinde, çiçeğinde.
Hakan buna bakalım, bu kaplan olabilir ya.
Evet.
Öyle mi abi? Bilmiyorum abi artık.
Bu kaplan, kaplan.
Kaplan kırlangıç kuyruğa benziyor.
Kaplan. E, maviliğinden belli. Kaplan bu.
Nasıl oldu?
Çok güzel. Bunu bakalım bir. Şey benim kayda bakalım bir.
Harika. Çekimizi yapalım. Evet, kaydımızı alıyoruz. Bu arada deve, e, peygamber devesi gördük. Matus. Matus muydu?
Mantis.
Mantis.
Mantis. Onu gördük. Onu çekeceğiz şimdi biraz da.
Ağaç şeylerin olduğu yer olursa olur mu?
Şurası iyi değil mi?
Evet, kaba yer bulalım biraz da. Çeşmenin yanı kaba mıdır?
Arkadaşlar şimdi ayak kuruyoruz.
Çeşmenin yanı gidelim gelin. Orası kabadır.
Evet, kırlangıç kuyruğunu da çekeceğiz. Bugün şansımızda kırlangıç kaplan kelebeği.
Hakan sen buldun onu. Ha.
Bokah olsun diyorsun sen.
Siz bilirsiniz.
Ben arka yeşil olsun istedim ama.
Ha, tamam, nasıl isterseniz abi. Benim zaten o kadar olmuyor. Kendiniz çekeceksiniz.
Evet. Güzel arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz
Al gel bakalım arkadaş.
abimizin elinde.
Ucundan tuttur abi. Yukarı yukarı kaldır biraz. Heh.
Değil mi?
Hayır, çok yukarı.
İyi bırak.
Devrilir.
Bırak devrilmez.
Hakikaten çok güzel poz veriyor namussuz ya.
Harika poz veriyor arkadaşlar.
Sedat çek.
Arkadaşlar manken değişti.
Tamam.
Abimizin üzerinde çekiyoruz.
Şuradan ya. Geçen de orman orman fistosunu koydum kafama.
Hakan, Hakan'ın üstündeki kurdeleyi gördünüz. Yeni taktık biz onu.
Evet.
Hakan Bey, düşüncelerini söyler misiniz şöyle güzelce?
Burada burada abimizin tam kafasında.
Çok mutluyum abi.
Kaplan kuyruk, kırlangıç kuyrukla haşır neşir.
Kaplan ku, kırlangıç kuyruğu kafasına toka niyetine takan Hakan.
Harika. Aynen öyle.
Yes. Alıç kelebeği gördük burada.
Vücudunu ısıttı.
Ben çektim fotoğrafını. Şimdi arkadaşlar abimiz de geziyor. Evet, şöyle dolanacağız. Güzel kayıt alıyor Sedat kardeşimiz.
Buna bile koca kelebek kaldırıyorlar ya.
Aynen ya.
Fotoğraflarını çekiyor. Bol bebekle kelebeğimizi. Nasıl? Güzel mi pozlar?
Harika.
Sedat duruyor mu daha?
Duruyor abi.
Çek de bir de ben deneyeyim bakayım.
Başka yerde geçeceğiz arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidiyoruz.
Abi biz şimdiye kadar kelebek kelebek olarak biliyoruz dedim ya.
Evet.
Biz dedim hakikaten bir şey bilmiyorum dedim. Ama sen ne dedim.
Evet Sedat, nasıl geçiyor?
Abi kaç tane dedim var ya.
Vallahi arazi güzel.
O alıştırdı beni.
beş yıl aradan sonra kaplan kırla, kaplan kırlangıç kuyruğu çektik.
doksan sekiz tane Denizli civarında
Evet.
Ondan sonra çok gözlü mavilerin e, büyük çok gözler var. Alıç kelebeği var. Esmer boncuk var.
Ama güzel kayıtlar alıyoruz değil mi?
Güzel kayıt alıyoruz ve de araziyi taramaya devam.
Aynen devam arkadaşlar.
Aynen devam. Şimdi aşağı, aşağı kısma geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Bunda çok oluyor.
Evet arkadaşlar, güzel bir yere geldik. Burada da bir çekim yapacağız. Çeşmenin yanına geldik. Burada bakacağız bakalım alıç kelebekleri bulabilirsek çekim yapacağız.
Ben kahve iç. Ben kahve iç. Tamam.
Güzel kayıtlar alacağız. Hazırlığımızı yapıyoruz bir yandan.
Sen üçü bir arada mı içiyorsun?
He?
Üçü bir arada mı içiyorsun sen?
Ben kahve içmiyorum abi ya.
Niye?
Aynen.
Yani çok şey değil.
Arkadaşlar bugün var ya kelebek, kelebek peşinde koşturmaktan arkadaşlar <laughs> şekli geldi. <laughs>
Askerlik yapıyoruz. Yap şunu.
Askerlik yapmaya hatırlamışlar arkadaşlar.
Gel.
Sedat kardeşimiz yerde.
Hakan'ı söyledi.
Hakan burada da var ama çok ters açısı ya.
Sistem, sistem Bey.
Ev sahipliği yapıyor. Nilüferler var. Öbür tarafında işte temizlik yapacağız diye sazları gazdırıyorlar. Orada kötü oldu. Bugün işte hava biraz bulutlu olunca nilüferler hep domurcuk şeklinde açılmamış. Biraz güneş olsa açılırlar da. Açmamış.
Evet abi.
Onlara güzel fotoğraf olurdu ama.
Ya efendim.
Evet abi.
Yaklaşık bin yüz rakım burası. Deniz seviyesine yükseldi bin yüz metre.
Hmm.
Güzel bir yer. Bundan sonra aileler piknik yapmaya gelirler bolcana. Suçukla bilen var bak, uçmaya başlamış.
Ama güzel yer ya. Ormanın içinde.
Buna bakarsan bunda da sıkıntı.
Hayır, sıcak olsun. Güzel fotoğraflarını aldım. Sonra geri döndüm.
Hmm.
Videosunu aldım. <laughs>
<laughs> İyi. Oldu, yerde mi çektin hepsinde?
Kaydını da yaptım. He?
Yerde mi çektin hep?
Yerde çektim.
Ben yerde çok
Ama gitmiştir diye düşündüm ama gitmemiş. Orada duruyor.
mineral arıyor yerden de ben çok yerde çekme taraftar değilim ya.
Ya ne yapacaksın?
Kelebek illa bir çiçek üzerine, bir dal üzerine konmalı, arkası boş olmalı.
Çünkü o öyle konmuş.
Tabii.
Tertemiz çıkmalı kelebek. Ben öyle seviyorum.
Ben de öyle seviyorum da o işte ne yapacaksın?
Ya da yerdeyken
Dikkat Sileceksin.
Yani
Yani
Kanadını iyice yukarı çıkarmadan.
Kaçınmadan onu çekeceksin öyle.
yerdeyken de yere paralel durup da e, iyice odaklayıp çekersen o zaman kelebeğin kendisi ne çıkar? Etrafı yerin ön ve arkaları flu çıkar. O zaman da güzel olur. Ama böyle yarım açıyla, böyle kırk beş derece otuz derece açıyla yukarıdan aşağı doğru çektin mi ben sıcak bakmıyorum öyle yani.
Aynen. <laughs> Aynen. Aynen. Neyse bizim de böyle bir kaydımız olsun.
Olsun olsun canım. Elinde kayıt yoksa onu tutacaksın öyle.
Çekim. Aynen.
Ya bazı kayıtlar vardır. Ee, ilk defa görüyorsundur canlıyı. Kelebektir, başka bir böcektir. Bir belge olsun. Belgesel fotoğraf niteliğinde tutarsın elinde.
Yani belki mesela o tarafa olsun diye ben onu öyle çektim yani.
Tutarsın elinde. Ben bir kelebeğin kanat üstü pek mesela Türkiye kayıtlarında çok fazla yok kanat üstü. Ha çok öyle yani sanat anlamında bir şey yok ama belge olarak kanat üstü duruyor bende öyle yani. Silmedim. Çok net temiz değil ama belge niteliğinde duruyor.
Evet. Aynen öyle.
Şey Kara Murat.
Evet, kayıttayız. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kuşadası'ndan Özgür arkadaşımız ziyaretimize geldi. Hem doğada fotoğraf çekelim hem Pamukkale'yi, Laodike'yi görüntüleyelim diye. İlk gün Sedat arkadaşımız kendisini rehberlik yaptı. Pamukkale, Laodike çekimlerini yaptılar.
Kabloyu biraz indirelim. Hepsini indirelim işte. Daha rahat.
Bugün e, Hakan kardeşimizin rehberliğinde Buldan tarafında kelebek çekimi, makro çekimler yapmak için Buldan doğasına geldik. Sabah erken çıktık yola. Çıktığımızın meyvesini aldık. Güzel bir kaplan kırlangıç kuyrukla başladık. Sonra göle geldik. İşte nilüferler çektik. Tekrar bir su kenarında alış kelebeklerimizi çektik. Şimdi de burada dikenlerin üzerinde Bahadır kelebeklerini çektik. Arkamızda da buralarda görünüyor Bahadırlar.
Bugün bayağı Bahadır kelebeği çoktu değil mi?
Bahadır çoktu. Su kenarında alış kelebeğimiz çoktu.
Denk geldi. Aynen.
Evet. E, ben daha önce çektim, kayıt almadım ama sizler Baykuş Seneni çektiniz bugün.
Baykuş da aldık. Evet, onlarda da çektik.
Baykuş Seneni çektiniz. Evet.
Cidden bir kelebeği.
Çitlenbik çekildi gene su kenarında.
O da o da vardı. Evet, kenarında.
Evet.
Katil sinek.
Evet.
Katil sinek, evet, o da vardı.
Evet.
Bugün Hakan kardeşimizin işte Buldan rehberliği, işte bugün doğada, bir gün önceki işte Sedat kardeşimizin Pamukkale Laodike rehberliğinde Özgür arkadaşımızı mümkün olduğunca gezdirip etraf tanıtıp biraz da çekim yaptırmaya çalıştık.
Evet, çok teşekkür ederim size de.
Sizin fikirlerinizi
Yani
Biz de teşekkür ederiz.
alalım.
Sedat Bey'i alalım önce.
Valla e, iki gün çok güzel bir gezi oldu. Bugün Özgür kardeşimle Laodike Pamukkale. Bugün Necmettin abi hep Hakan kardeşim hep beraber Buldan e, yaylası, Süleymanlı Gölü etrafını dolaştık.
Ee, güzel bir gezi oldu, güzel bir çekim oldu. Değişik e, türler çektik. Mineral e, ziyafeti yaparken de çektik.
Evet. E, güzel kelebekleri aldık yani.
Ben ayrıca Hakan kardeşime de teşekkür ederim.
Yani
Özgür kardeşim, sen memnun kaldın mı?
e, şeyden bir arkadaştan sonra ben <laughs> biraz toparlayayım kendimi, ondan sonra devam edeceğiz.
Evet vallahi abi seni tebrik ederiz. Ta Kuşadası gibi bir yerden kalktın geldin.
E, tabii biz e, Sedat abiyle çünkü sürekli görüştüğümüz için e, sosyalde bir gün kendisi demişti e, gel kardeşim bak, bak burada çok güzel kelebekler var, ben seni güzel yerlere götürürüm demişti.
Yani. Evet.
Sağ olsun, Allah razı olsun ondan, yani bizi buralara kadar getirdik. Burada güzel kelebekler çektirdi bize. E, güzel de gezi oldu. E, bir Pamukkale gezdik. Antik e, tarihsel oraları gezdik.
Laodikya.
Çok güzel, memnun oldum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yani e, ne diyoruz? Bir dahaki kanalımızda devam etmesi için ne diyoruz?
Bizi takip etmeye devam edin.
Kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz. E, İnşallah bir dahakine güzel bir e, organize yapalım. Güzel bir çekim yapmak için yine bir toparlanalım.
Sonbaharda e, Sultan, Sultan'a gelelim Kuşadası'na.
E, çekimlerimize. İşte Sultan, ben Sultan Kelebeği istiyorum.
Sultan Kelebeğine.
Çünkü e, Sedat Bey biliyor onu zaten. E, o demişti bize. Yani güzel.
Bende kayıtlar yok ama Sedat kardeşim Sultan'ı görünce bayılacak yani kesin.
Aynen aynen.
Benim, benim için de bir kertik olacak.
Evet.
Ee, şimdiye kadar hiçbir Sultan Kelebeği kaydı yok. Benim için de bir kertik olacak. Çok mutlu olurum.
İnşallah bir o, o gün gelir bir tane Sultan Kelebesi yakalarsın, çekeriz.
Ya do- İlk başta doğada bir iki tane gördüğün zaman haberleşirsek yani o bayağı on beş yirmi gün devam ediyor onun uçuş zamanı.
Evet.
Evet.
Güzel olur yani.
Sizden bir görüş alalım biraz da.
Ben de bayağıdır peşinden koşup da göremediğim, hatta koşma değil de <laughs> çok aradığım, sağ olsun Sedat abim beni çektirmediği bir kelebek türü vardı, çitlenmik türü. Orada bugün ilk kertini aldım. Bayağı mutluyum ya. Altın bulmuş kadar <laughs> sevindim yani. Ya bir sürü tür var ama tabii dediğimiz gibi takip etmek gerekiyor. E, bu da imkanlar doğrultusunda hafta sonları ne kadar el verirse artık. Gelip buralarda araştırmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. E, zaten burası Süleyman Yaylası Milli Park olarak geçiyor. Piknikçilerin de çok fazla rağbet gösterdiği ve bu çevrede gezilebilecek en yakın diyeyim en yakın yerlerden bir tanesi. Onun haricinde hafta sonları çok kalabalık oluyor. Ama işte dediğimiz gibi gelen piknikçiler de e, çöplerini burada bırakmasınlar.
Evet, çöpleri de
Her yerde, evet,
Evet, maalesef.
bırakmasınlar yani, çünkü biz e, yani gezerken de çok bulduk yani, çok gördük.
her yerde mangal yakmasınlar. Bunlar istiyoruz.
Biz de tabii elimizden geldikçe biz de e, toplamaya çalıştık yani.
Çok fazla. Aynen. Giderken çöpünüzü götürüp gidin derim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel. Evet arkadaşlar, şimdi e, biz bugün e, sonlandırdık o taraf çekimlerimizi.
Ne diyoruz? Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Özgür Can Türk adına e, YouTube'da beni takip edin. E, arkadaşlarınıza beğenmeyi de like atmayı da unutmayın. E, burada Necmettin abimize de çok teşekkür ederim. Burada Sedat abimize de çok teşekkür ederim. Bizi buraya kadar e, getirdi. Biz de güzel çekimler yaptırdı. Hakan kardeşimizle de tanıştığımıza da memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Çok güzel bir e, çekimler yaptık. Harika görüntüler aldık. Hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Ayağına sağlık.
Hakan kardeşimize Kaplan Kırlangıç için ayrıca teşekkür ederiz yani.
Kendiniz her zaman
Sabah, sab- bu,
aynen, evet, aynen.
Evet.
bugünün en güzeli oydu yani.
Aynen öyle oldu.
Aynen aynen. Çok güzel.
Kaplan Kırlangıç Kuyruğu çektik.
Çok güzel poz verdi.
Ee, uzun bir yıl aradan sonra. Onun için de çok mutlu olduk.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdiden buradan e, bitiriyoruz
Teşekkür ederiz.
Bitiriyoruz, bitiriyoruz.
herhalde. Buradan sonra
Buldan'a ineceğiz.
Buldan şehir merkezine. Heh.
Ha, orada şehir merkezinde bir güzel bir restore edilmiş bir sokak var.
Bulgar'a gideceğiz. Evet.
Birkaç görüntü oradan alırız.
Evet, Necmi abimizi oraya götürecek. Bize orada bir görüşler, orada bir biz bir, bir fotoğrafı çekeceğiz herhalde.
Yani bir iki görüntü alırız orada. Ondan sonra günü sonlandırırız yani.
Görüntü alırız. Ondan sonra orada da bir video çekeriz. Ondan sonra e, çayımızı da içeriz.
Orada çayımızı içeriz. Buldan simidimizi yeriz bir daha.
Evet, oranın da bir şeyini de yapalım, bir reklamını yapalım ki oranın yani şeyini de görsünler arkadaşlar, bir gelsinler orada bir, orada da bir çay içsinler, simitlerini yesinler, bir görsünler yani orayı da.
Bulda, Buldan simidimiz meşhurdur yani. O meşhurdur. Buldan simidimizi yiyip onu çekelim.
Biz gideceğiz, biz göreceğiz, bakacağız. Şimdiden herkes
Teşekkür ederiz.
Toplanıp iniyoruz aşağıya.
e, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Takipte kalın.